Bir şey görüntüleri.
Dur bakalım bu ya
Geliyor.
Evet, çok
görelim.
Evet.
merak ettik ya.
E, bir başka konudan başka konuya geçtik. Sevgili Ersan Çelik, sevgili Tanburacı'ya e, bunu hatırlattı ve o görüntüler de şu anda hazırmış. E, sevgili Osman Tanburacı'nın e, yorumlarında yıllardır Türkiye'de ne kadar uzman ve hepimizi yönlendirdiğini siz, sizler de biliyorsunuz, tarafınızca biliniyor. Acaba pistlerde Sayın Osman Tanburacı nasıl? Hep birlikte izliyoruz.
Vay be. Aa, o işte.
T R T.
Ben puanımızı sunucumuza vermek istiyorum.
Şu anda mikrofonlarımız da açık, yorum yapabiliyoruz üstüne.
Orada
Sevgili Ersan Çelik'le başlamak istiyorum. Sizin bir fikriniz üzerine doğdu bu.
Hayır, benim öncelikle yaşını merak ettim ben. Kaç yaşındaydı o zaman sevgili Osman?
Kaç sene o? o tam on iki yıl önce.
ee, bir, bir, bir on sene on iki sene
on
on iki yıl
var.
sene.
önce, doksan altı.
on iki.
doksan altı.
Saçlar boya değil değil mi Osman abi? Bayağı bir siyah saç.
Yalnız bıyıklarda o günden bugüne bayağı bir gelişme olmuş.
Biraz yukarı.
İştiri gibi olmuş abi, sürekli dans değişiyor.
Şimdi
Aa, güzel abi. Bu futbolcuların gol attıktan sonra oynadıkları oyun mu Galatasaraylı futbolcuların?
ya,
Senden hani bir ara Fener'in Fener'in yengeç, öyle mi?
yok bu çayda çıra canım, ellerimi görmüyorsun sen benim.
Ben anlamam oyundan falan da o
Şimdi bak.
Hakan Şükür, Hakan Şükür çifte telli
yüzden. Yengeç dansını.
Şimdi bu bir galiba Star televizyonuydu.
oynuyordu ya.
Orada bir e, yarışmaya girdik. Demet Akalın da vardı galiba orada. Sonra baktım ki yarışmayı ben kazanıyorum. Kol saati alacaktık galiba, onu hediye ettim. Demet Akalın'a, birinci onu ilan ettik, öyle verdik.
Osman sen futbolcudan iyi oynuyorsun ama ben sana söyleyeyim daha iyi valla.
Ben futbolu da, ben futbolu da güzel oynarım.
Yeni transfer. Tamam. O iyi oynuyorsun.
Ben dansı da güzel yaparım. Ben hayatı da güzel geçiririm.
Orada arkada oturan İsmail Türüt'tü galiba, değil mi?
Çok güzel.
O zamanlar yoktu İsmail Türk.
Evet.
Yok canım, nerede İsmail?
Hani orada oturan o işte ya. Bak, İsmail Türüt ya.
İsmail Türüt, evet. İsmail Türüt.
İşte bordo mavi.
Ha bravo. Yani herkes oynayamaz ha, bravo Osman abi. Vallahi bravo.
Oynayamaz tabii ya.
Dediği gibi var yani. Vallahi Osman abi.
Evet. Bu görüntüler ekrana geldi.
Güzel ya. Çok güzel.
Ee, keyifli
Ee, on iki sene olmuş.
Peki o zaman şöyle bir şey soralım.
tebessümlü anlar yaşadık.
on iki sene olmuş demek.
Peki şöyle bir şey.
Yalnız ben çok özür dileyerek araya girmek istiyorum. Bayağı gençleşmişsiniz, onu söyleyeyim.
Yapma ya.
Vallahi yıllar size...
Evet tabii hayat, hayatta biz de şey gibi, e, Zico gibi doğruları buluyoruz sonunda.
Bülent, Galatasaray Galatasaray şampiyon olduğu vakit ki olacağını söylüyor sevgili Tanburacı.
<laughs> Daha çok öğreneceğimiz şeyler var.
Şurada pist ufak bir çevirme yapabilir mi böyle şu oyunlardan bir demet.
Tabii ben kuzu, kuzu benden. Ben getiririm kuzuyu, yaparsın çevirmeyi.
Kuzuları, kuzuları biz getireceğiz.
Evet.
Yani sözünü al da ona göre burada oyun oynasın bari güzel.
Peki. Ne diyorsunuz? Kabul ediyor musunuz Galatasaray
Ne?
En genç
Herhalde.
şampiyonası sevgili Ersan Çelik?
bir şey söyleyeceğim Bülent.
Şöyle biraz.
Ben gönlüm istediği vakit oynarım. Galatasaray şampiyon olduğu vakit değil. Gereği varsa oynarız.
Tamam.
Sevgili Cem Arslan yorum yapmadı hiç.
Şöyle yapalım yani, yorumcular anlamında en genç ben olduğuma göre kuzuları getirmek bana düşer herhalde.
Peki.
<laughs>